Günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz öncelikle. Bugün size evde nasıl ders çalıştığımın videosunu çekeceğim. Bugünü vloglayacağım. Açık lisede olduğum için genel olarak tabii bazen değişiyor da günlerim böyle geçiyor yani. Çünkü evdeyim. Kütüphaneye de gitmiyorum. Bilmiyorum. Kütüphane bana pek yaramıyor bence yani. Gidince böyle bir garip hissediyorum kendimi. Evde daha iyi çalışıyorum. Matematik ağırlıklı çalışıyorum. Bir de bugün daha şimdi günümü planlamadım. Önce günümü planlayacağız. Bir de araya beynim böyle gerçekten matematik çalışmaktan bakıyor, sulanıyor artık. Hiçbir şey yapamayacağım ben. Rahat bırak beni diyor. O zamanlar içinde birkaç tane sözel ders ekliyorum. Yani edebiyattır, Türkçedir bilmem ne. Paragraf çözüyorum ama onun dışında dil bilgisi konularını tekrar ediyorum. Ya da işte sosyalden coğrafya ya da tarih falan koyuyorum. Bugün bir tane Türkçe denemesi çözeceğim de daha günümü planlamadım yani. Söyledim bilmiyorum. Söylemedim yani. Kolum da ıslandı, saçım ıslandı. Cumartesi günü denemem vardı. Onu çözeceğim bir daha. Burada. Dün çözüyordum matematik sorularını bir daha da yarım kaldı. 28'deyim. Yapamadıklarımı çözüyorum. Bir de Türkçeden yapamadıklarıma da bakacağım falan. Öyle. Ama ondan önce eşofman aldım kendime. İnşallah güzeldir. Çünkü gerçekten bir tane gri eşofman arıyordum. Şuradan keseyim. İnşallah güzeldir. Çünkü gerçekten eşofman arıyorum. Bu insanlar bir de yamuk mu duruyor? Bir saniye. Bakın şöyle. Paçası da böyle. Lastikle giyeceğim. Ay inşallah bu çok uzun değildir ya. Neyse hadi artık yeter. Eşofman dedim bu arada gidip. Bana her eşofman yakışmıyor. Boyum da biraz 1.60. Çok da kısa <laughs> değil de kısa yani. Ama beli falan da harika oldu. En küçüğünü almıştım. Çok beğendim. Sonunda istediğim gibi eşofman buldum. Ay bu kopmuyor. Bunun öyle bir yapışkanı var ki masama gerçekten kopmuyor bu arada bu. Şunu çözeceğim. Zaten 2 tane kaldı. Çözeyim de bitsin.
Şimdi denemeyi çözdüm. Yanlışlarımı akşam bakacağım diğeriyle beraber. Onu da bir daha çözeceğim, yanlışlarıma bakacağım. Fonksiyon çözeceğiz. TYT matematik konularımı bitirdim ama bilgi sarmalı baştan sona tekrar amaçlı olsun diye çözüyorum. Bugün de işte fonksiyon çözeceğiz. Sonra artık AYT matematik kaynağı almam lazım. Bugün gider miyim bilmiyorum. Yağmur yağıyor ama en geç yarına kadar gidip almam lazım. AYT'ye başlayacağım artık bu hafta. Öyle. Yanağım kızardı. Çok komik. Ama ne yapayım yani. 8,5 saat oldu ders çalışıyorum. Bugünün sözel dersi coğrafya oldu. Şimdi denemelerime bakamadım. Burada duruyorlar. Hala böyle duruyor. Artık yarın sabah bakacağım. Yeter ya. Yoruldum yani. Benim Aralık'ta sınavlarım var. Onlara da çalışıyorum ki hani zamanı geldiğinde bütün vaktimi onlara vermek zorunda kalmayayım diye. Azar azar çalışıyorum. Bir de şimdi inkılap ve edebiyat çalışacağım. Sonra artık kitap okuyacağım. Okuduğum kitabı da size göstereyim. Şurada okuyorum. Yani yeni başladım. 100. sayfada falanım. Güzel gibi. Büyük ihtimalle videonun sonunda burası olacak. İzlediğiniz için ve vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.